Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Maraço, Julie ve Bay Havalı Şun ve It is they be lifted. My cool gun. You the uh know much What are you gonna do? The odds are stacked against you back against the wall. You gotta give it your all This is the final stand The powers in your hand Bakugan Savaşçıları İyi oynar Uno Den Drago'yu vurmak için kader boyutuna geldiğimizden beri Bakugan Savaşçıları ve Soya'nın altı efsanevi askeri tarafından dünyalarını kurtaracak kadar güçlü olup olmadığımızı anlamak için sınanıyoruz Ve bugün sıra bende Nana. Hı? Hı? Biz neredeyiz? Emin değilim ama sanırım burada yalnızız. <laughs> Sihirli sınav ormanına hoş geldin. Senin zihnini görebiliyorum. Düşüncelerini ve hayallerini, en derin ve karanlık sırlarını ve yalanlarını da görebiliyorum. Benden hiçbir şey saklayamazsın. tuhaf bir yer. Evet biraz tuhaf bir yer. Bir dakika belki boşuna korkuyoruzdur olamaz mı? Bence bir yön seçelim ve diğer savaşçıları bulmaya çalışalım. He? O zaman yönü sen belirle Runa. Tamam. Sence hangi yönden gidelim o zaman? Aa hayır. Keşke ben burada olsaydı. O ne yapılacağını iyi bilirdi. Aa Merhaba çocuk. Nasıl gidiyor? Vay canına. Bu imkansız. Bruno tatlım. Sorun nedir? Neden dışarıda temiz havada değilsin? İstemiyorum. Ama neden? Çünkü buraya yeni taşındık ve oynayacak kimse yok. O yüzden. İçeride oturarak arkadaş bulamazsın ama. İnan bana Runo. <laughs> baktan nefret ediyorum. Eski arkadaşlarımı çok özledim. Kaçmayın buraya gelin. Yakalayacağım sizi. Gelin buraya. Keşke eski evimde olsaydım. Ve en kötü yanı da konuşacak kimse olmaması. Hey sen çocuk. Topumu atar mısın? Benim bir adım var tamam mı? Umrunda olan birine söyle. O zaman bildiğin olsun. Adım Bruno. Ben de memnun oldum. Hey hadi gel sen de oyna çocuk. Sana adım Bruno dedim. Tamam tamam her neyse oynamak ister misin? <gülüyor> <gülüyor> ee? Daha önce hiç beyzbol oynamadım ama. Hadi, at şu topu. Tamam, topu atıyorum o zaman. <laughs> Hadi at bakalım. <laughs> i̇şte, geliyor. <laughs> <İp> bu anda. <laughs> Yine kaçırdın. <laughs> Yine kaçırdın. <laughs> çok iyi bir denemeydi çocuk. <laughs> Sana Adem Runo dedim. Tamam. Oyunu öğrendiğinde haber ver olur mu? Görüşürüz. Çok memnun oldum çocuk. Benim adım ruhu. <laughs> tamam mı ruhu? <Runo>. Ruhu. <laughs> bir saniye. Bu çocukluğumdaki çocuk. Benim adım Runo ve bana bir daha çocuk dersen tarih olursun. Sorun nedir Runo? O çocuk. O, bu o. O çok sinir biridir Tigre. Görüşürüz. <laughs> şey e, beklesene. Nereye gidiyorsun? <laughs> neden bir anda kaçıp gitti ki bu şimdi? Sorun nedir Runo? Ve bu çocuk neden bu kadar önemli? Her şey ben pek emin değilim ama... Doğru mu söylüyorsun genç bayan? Aa, evet. Elbette öyle. Birini mi arıyorsun canım? Ha? Merhaba. Konuşmanızı duydum hayatım. Ha, evet şey arkadaşlarımı arıyordum. Toplam dört tane var. Ve neden bilmiyorum ama bu ormana gönderildim. Evet anladım. Ama aradığının arkadaşların olduğuna emin misin? Yoksa küçük bir çocuk mu arıyorsun? Hadi söyle öyle mi? Ha? Eğer haklıysam onu oradaki kulübede bulabilirsin. <laughs> ha, ya, teşekkür ederim hanımefendi. Ee, şey, o zaman ben gitsem iyi olacak. <laughs> Bu da neydi böyle? Hiçbir fikrim yok Tigrera. Ruhun gittikçe kararıyor hayatım. Hem de çok. Pekala. Nasıl? Bunu söylesem mi bilmiyorum ama o yaşlı kadın tüylerimi ürpertti. Hı? Onda insan olmayan özellikler hissettim. Hayal görüyorsun. Sadece yaşlı bir kadındı. He, yine mi sen? Aa, evet. Maç yapmak ister misin? Aa! Ne? Beni maç yapmak için takip etmedin mi? Ben şey üzgünüm ama biraz aklım karıştı. Beni hiç mi hatırlamıyorsun? Ben, ben Deni. Ama bana Den diyebilirsin. Ne? Sen Den Ama o zaman sen... Evet Den. Benim. Bizzat kendisi. Çok şirinim değil mi? <gülüyor> <gülüyor> o zaman küçük bir kızken karşılaştığım o sinir çocuk Den miydi? Sahi mi? biliyorum çok tuhaf ama uzun zaman önce farklı bir çocukla tanışmıştım. O zaman adını bilmiyordum ama şimdi anlıyorum. O dendi. Hmm, efsanevi askerler onu buraya getirmiş olmalı ama neden? Hem de onca yıldan sonra. Bu sınavın. Evet. O zaman seninle maç yapacağım den. Tamam. Hadi başlayalım o zaman. Hazır mısın Tigre'ye? Artık ondan öcümü alabilirim. Ve den olduğunu artık bildiğimize göre kazanmalıyız. Çünkü bana çok kaba davranmıştı. Ben varım. Evet, ben benim en iyi arkadaşım ama aynı zamanda rakibim ve bu sınavı geçmek zorundayım. Hazır mısın? Evet. Geçit kartı, kartı hazır! Bu defa seni yeneceğim. Hiç sanmıyorum. Bakugan, savaş! Leos Robotalyan kaç? Yeni maç başladı. Aa, ben de bu oyunu bildiğini sanmıştım. Çok komik. Bak ugan, savaş! kadar savaş. Leos Aynot kaç? Aynot maça girdi. Önce güçlü oyuncuları oynasaydın. Merak etme Tegrera. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Hey güzel hareket ama şimdi sıra bende. Geçit kartı açalım. Ravenoid! Tezahürat maçı! İşini bitir Ravenoid! Eos Ravenoid, Hinoid'u 4-2-0-G'ye çıkardı. <laughs> i̇yi denemeydi deni ama şimdi izle ve öğren! Yetenek etkin! Hızlıyız! Hadi Tazko! <laughs> Güç 7-4-0-G'ye çıktı. Bu iyi bir karşı hareketti. Ama ne yazık ki yeterli olmayacak yetenek etkin. Karşı yetenek kartı. Bu harekette hızlı Eos ortadan kalkıyor. Seni küçük. Karşı hareket doğrulaması. Ama, ama bu imkansız. Olamaz. Bir sorun var. Kaybetmemeliydim. Kazanmayı senin yüzünden kaybettim. Bu kadar basit canım. Bu işte bir tuhaflık var. Ay! Ben Lars Lyle, efsane bir askerlerden biri. Ve benim görevim seni inatçılığından kurtarmak. İnatçılık mı? Dinle ve öğren. Bakugan oyunculara kendilerine güvenmekle kalmamalı. Kendilerine karşı dürüst olmalı. Saçmalama var. ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Neden beni rahat bırakmıyorsun sen? Ben bunu Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek. Bakuban savaşçıları şimdi devam ediyor. Pekala ufaklı. Seni bekliyorum. <laughs> Pekala Juno. Maç başlasın. Ben bu round'a sen başlayacaksın. <laughs> Tamamdır. Bakuban savaş. <laughs> <laughs> Eos Levinoy kat. Yeni round başladı. İnanamıyorum. inanamıyorum. Elinden gelenin en iyisi bu mu? Bunu izletik deyerek. Sakin ol Runo. O yaşlı kadına güvenmiyorum ama onun söylediklerini ciddiye almalısın. Hey ben ne yaptığımı biliyorum. İzin ver de yapayım tamam mı? Bu maçı ben kazanacağım. <laughs> İntikam seni kör etmesin. O zaman doğru şeylere konsantre olamazsın. Bu anı çok uzun zamandır bekliyorum ve şimdi öcü alma zamanı. Kazanmalıyım o kadar. Bana her şeyi anlatmıyorsun değil mi? Bilmen gereken şey şimdi benim kazanacağım. <laughs> <Bakı> Nasıl ben, savaş! Az korkar! Tazkor maça girdi. Sana güveniyorum Tazkor. Bitir şunu düşünün. Hadi, onunla kazanacağını düşünüyorsan çok yanılıyorsun. Hey sen kendi işine bak den. Şimdi işini bitireceğim. Geçit kartı açın. Süper, Hayır. Avantaj Taskor. <laughs> Rakibin gücü değişti. Taskor 1-0 G önde. Çok ilginç bir kızsın Juno. Zekisin ama gözü kara hareket ediyorsun. Ve tavsiye edildiği zaman onu hiç düşünmeden kabul etmiyorsun. Kendi içine bakmalısın çocuk. Yoksa geleceğin iyi görünmüyor. Sana bak bayan. Sen benim patronum değilsin. Kötü. Senin kaybın. He? Yetenek etkin. Kıvılcım. <laughs> Getirdim. ...ve gücüm 50G arttı. Maç skoru hesaplanıyor. Ne? Nasıl korktun? da yine kaybettim. Lütfen Bruno, yavaş oyna. Maç yaparken kafanı kullan... ...kalbini değil. Bu kadar öneri yeter. Ben ne yaptığımı biliyorum. O yüzden izin ver yapayım. <laughs> İnatçı olmaya devam ettiğin sürece... ...bu maçı asla kazanamazsın. Bu kadar basit benimle uğraşmasından sıkıldım artık. Şimdi şu işi bitirelim. İşte geliyor. Bakugan, savaş. Sen Sıra sende Tigrela. Tamam. Bakugan, tamam. güzeldi. Şimdi sıra bende. Bakugan savaş. Çok amatür. Ona gösterelim. Bakugan savaş. Yüzey ben sal. Geçin saati açın. Neden? Bu sefer etkilendim mi? Hayır. Çünkü tüm dijit kartlarını kullanmayacağım. Ha? İkinizin de sadece bir bakuganı kaldı. İşte sorun. Maça devam edecek kadar cesur musun? Bu işte bir tuhaflık var. Neden numara yapacağını düşünüyorum. Aynı fikirde misin? Evet, başından beri. İşte geliyor. Ya şimdi ya asla Runo. Evet, işlerini bitirelim bakalım. Bakugan bak, savaş. Gerstein, kalk. Ben Lars en güçlü Heos askeri. Işık özellikle bir Bakugan'ın nasıl savaşması gerektiğini size göstereceğim. o zaman işimiz bitti. Ne yapacağız? Keşke bilseydim. Lars Lion maça 5-0-0 G ile girdi. Sıra sende Runo. Planın olmadan bu maça başlama. Önceden düşünmeden zaten asla maç yapmam. Ah! Ha çocuk iyi denemeydi. Düşünmeden karar verirsen bu maçı kaybedersin Runo. Tigreira, Biliyorum. Şimşek kasaka yeteneğini kullanarak bu maçı alabilirim. Emin misin? Evet, eminim. Takuban savaş! Hidroyla <laughs> Devam ediyorsun demek. Küçük inatçı kız. Yetenek etkin. Yay ve o. Ah hayır. En güçlü Heos yeteneği. Altın okun Heos askerini nasıl taşıdığını izleyin. yeteneği gücü 1 2 2 0 G'ye çıkardı. Ayrıca henüz bitmedi. Şuna bak. Geçit kartı açın. Güç daha da artıyor. Bu da ne? Daha önce hiç bu kadar yüksek bir güç seviyesi görmedik. İşini bitir Robot Alyan. Hadi Eos Revinoid. Bu maç sona erdi. Beni asla yenemezsin çocuk. Beni <laughs> asla yenemezsin çocuk. Umarım bir gün yine oynarız. Görüşürüz. Yine ee, görüşeceğimizi biliyordum. Ama daha çocukken böyle bir şey nasıl tahmin edebildin? Bu çok, çok tuhaf. <laughs> Aa, <tübrera. Hayır. Gülüyor> ah. Ah. Bu kadar yeter! <laughs> Özür dilerim. Her şey benim suçum. Çok üzgünüm. İşte şimdi bundan bir ders çıkarmaya başladın. Evet. Ben sadece kendimi düşünüyordum. Seni böyle bir tehlikeye attım çünkü ben çok inatçıyım. Maçı bitir. Düşüncesiz karar vermenin sonuçları vardır ve şimdi bunu anladığına göre bu maçı kazanabilirsin Runo. O zaman yani... Evet. Anahtar kendine karşı dürüst olmak. Anlıyor musun? Ha? Şimdi anlıyorum. Den benimle maç yapmak istiyordu. Ben de onunla istiyordum. Ona ne kadar kötü davranmış olsam da... ...ve bazen inatçı ve kaba biri olsa da... ...her zaman kendimi düşündüm. Ama Den her zaman benim yanımdaydı. Hoşça kal Tigre Her şey ortada. Şimdi anlıyorum. Sonsuza kadar arkadaşım gel. Hı? Sonsuza kadar. Ve bu çağda dünyada hiç kimse bunu değiştiremez. Hiç kimse. Beni duydun mu? Sonsuza kadar. Hı? Hayır. Harikasın Rono. Seninle gurur duyuyorum. Bu güç inanılmaz. Ne Neler oluyor? Tigrera güç artışı. O dönüşüyor. Blake <laughs> Tigrera hizmetinizdedir. Bu gerçekten sen misin? İnatçı olduğunu kabullendiğinde ben dönüştüm hızlı dışı deneyi. Ama bu kartla rakibimin güç seviyesi 100G ye azalıyor. Ve yeteneği de ortadan kalkıyor. Ve şimdi dönüştürme izin verdiğin için bu maçı bitireceğim. <gülüyor> Yetenek <laughs> eski. Hızlı diş. Aa, hayır. Yeteneğim ortadan kalktı. Başımız dertte. Robotalyan ve Ravenoid yenilecek. ...seviyesi bir sıfır sıfır geliştirilmiş. Onları yendik! Yenildiğini kabul ediyorum. Beni şaşırttın genç bayan. Şimdi git, arkadaşlarının yanına dön ve onlara zaferini anlat. Özellikle Dene. Seninle çok gurur duyacak. Ha? Gerçekten çok eğlendim Runa. Görüşürüz. İnanılmazsın. Harikaydın Tigrera. Ve inatçı olmamayı bana öğrettiğin için de teşekkür ederim. Ben de sana dönüşmeme izin verdiğin için teşekkür ederim Bruno. Ben Drago. Ve şimdiye kadar Gorem, Beyaz, Kayres ve Tigrera ve Troya'nın altı efsanevi askerinin sınavlarını geçtikten sonra dönüştüler. Şimdi sıra bende. Daha çok dönüşmeliyim ve hızlı olmalı. Çünkü üstün Bakugan olmalıyım. Ama sınavım ne olacak? Başta kiminle karşılaşacağız? Nedenle ben bir sonraki seviyeye geçebilecek miyiz? Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın.